Sana gerçeği söylemek istediğim için buradayım. Her şeyi bilmeni istiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım, anladın mı? Bunların hepsi iftira.
Ne yapacağım? Olamaz. Gerçekten çok sıkıştım. Bu sorundan nasıl kurtulacağım gerçekten bilmiyorum. Ne yapmalıyım?
Bu ay. Sen de mi bakıyorsun Kritika? Nedenini bilmiyorum ama aramızda güçlü bir bağ olduğunu hissediyorum, biliyor musun? Bu ay ve biz. Bizi duyabileceğini hissediyorum. Bizi izliyor. Bizi birbirine bağlıyor. Sanırım kalbimde ne varsa seni görünce ne hissediyorsam o da benim hissettiklerimi hissedecek. Eminim. Bu bağı hissedebiliyorum. Sayın Ay, İkimizi aynı anda görebilirsin. Söylesene. Sana birkaç sorum var. Bence onlara sadece sen cevap verebilirsin.
Bugün bana cevap vermelisin. Neden senin gibi hissettiğimi bilmiyorum. Onun gelişiyle hissettiğim duyguyu çok iyi biliyorsun. Neden hep onun yanında hissediyorum ki? Neden beni izliyormuş gibi hissediyorum? Niye onu düşünmeden edemiyorum? Hiç anlayamıyorum. Neden?
Söylesene, bütün bunlar neden oluyor? Tamam Sayın Ay. Umarım bu aşk meselesi değildir. Yani ona ne diyorlar? Bir bilge diyor ki aşk doğru. Aa, evet, bu kelime aşk. Ya oysa? Yani çok farklı hissediyorum. Çok saf ve özel bilirsin yani. Çok farklı. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Her yerde onu görüyorum. Beni doğru anlıyorsun değil mi? Bak, senin içinde bile onu görebiliyorum. O da sana benim baktığım gibi bakıyor mu?
Ah, neden yüzünü ayda görüyorum ki? Bu sadece birine aşık olduğunda olur. Aşk? Hayır, hayır. Hayır, öyle öyle bir şey yok. Yüzünü görmek istemiyorum. Onu düşünmek istemiyorum. Hayır, istemiyorum, hayır.
Ama nasıl anlamıyorum? Yani bunu bunu ona nasıl söyleyebilirim ki?
Kardeşim yarın denersin. Yarın istediğin kadar dene, olmaz mı? Duruma göre bir karar verirsin işte. Hayır derse de boş ver gitsin. Yani demek ki ruh eşin değilmiş canım.
Hmm. Sen aptal.
O, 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 abi dur.
Sen. <clears throat> Uyuyorsun sandım ve sen beni dinliyordun değil mi?
Ne yapsaydım ya?
Yalancı.
Bak yemin ederim sen çok yüksek sesle konuşuyordun ve beni uyutmadın.
Aptal.
Yani ben seni nasıl duymayacağım? Bir düşünsene lütfen abi. Hadi sakin ol ve otur şuraya. Hadi.
E, kim o? Ne oldu? Burada ne yapıyorsun?
Tamam.
Söyle hadi.
Ayın neden kafasının karıştığını şimdi anlıyorum. Çok karışık işler var. Gözlerini kapattın ve gülümsedin. İşani'yi düşünüyordun. Aa, doğru mu? Ve ben de Kritika'yı düşünüyordum ve bu yüzden de ay deliye döndü. Şimdi neden cevap alamadığımı anlıyorum.
Ee, hayır, hayır öyle bir şey yok.
Tamam, ondan, ondan, ondan.
Cidden yok.
Evet, evet, yalan söyleme, her şeyi biliyorum.
Hayır.
Evet, yalan söyleme, tamam, İşani'yi düşünüyordun değil mi?
Hayır.
Evet, evet.
Düşünüyordum ama yani şey...
Hmm.
Demek istediğim İşani'nin ne olduğunu düşünüyordum.
Hacıyan'ın kız kardeşi. Evet, yani baldızın.
Öyle. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle hayır. Ben onu kabul etmiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Ha?
Nedenmiş ya? Ama hani onu düşünmediğini söylemiştin ya.
Ama... <laughs>
Ha, tamam tamam anladım. O zaman neden onun dibinde fotoğraf çekiliyordun ha?
e, yani e, fotoğraf çekiliyordum.
Hadi söyle. Neden kızın dibindeydin söyle. Ha, ha.
Peki sen ne yapıyordun o sırada? Ayla mı konuşuyordun? Sen de arkada hiç rahat durmuyordun yani ha?
Bak, bak ben e, kimseden korkmam, anladın mı?
<laughs> Aa.
Bütün yaptığım şey ortada ama sen saklambaç oynuyorsun biliyorum.
Ha.
Sessizce İşani'nin odasına girdin değil mi?
Hayır ben o, o <laughs> ben o, o odaya girdim sadece.
Hmm. Evet, evet. Evet, evet. Ha, evet, tamam.
Ama sen sen hemen mutfağa daldın. Aşkınla beraber yemek falan mı yapacaktın?
Hmm.
Ha? Ne yapacaktın?
Abla, al. Sana çay getirdim. Rahatla ve bana gece ne olduğunu anlat. Birdenbire neden balkona çıktın? Yani neden odama birdenbire geldin? Her şey yolunda mı?
Ranbir,
Şimdi ne yaptı abla?
o hiçbir şey yapmadı aslında.
Eğer bir şey yapmadıysa o zaman...
Bazen hayatta böyle durumlar olur. Demek istediğim bu tür sorunlar onlarla nasıl başa çıkacağımı anlayamadığım yerlerde ortaya çıkıyor Ciu. Buna nasıl bir çözüm bulacağım bilmiyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ne gibi bir sorunun var? Anlatsana abla, meraklandırma.
Tamam, sen söyle. Hayatta neyin önemli olduğunu düşünüyorsun? İş mi, bağ mı? Demek istediğim bağları hafife aldığımız iş daha mı önemli yoksa uğruna işimizi bıraktığımız bağlar mı daha önemli? Bir şeyler söyle ne olur, çok karışık bu.
Bu soruyu sen mi soruyorsun? Demek istediğim ailen için, bağların ve sevdiğin kişiler için ilk iş görüşmene gitmemiştin, hatırladın mı? Yani bu soruyu senin sorman biraz tuhaf oldu abla.
Ciu, anlamıyorsun, o çok ayrı bir meseleydi.
E, tamam, pekala.
Lütfen böyle yapma.
Rahatla ve çayını iç, tamam mı? Hadi iç. İyi olacaksın. Tamam mı? Şimdi sakince ve acele etmeden bana sorunun ne olduğunu söyle.
Vikas Bey kısa süre önce beni aradı. Yarın erkenden beni ofise çağırdı.
Neden? Bir sorun mu var? Yani yeni bir vaka mı var?
Davada yeni bir sorun var gibi. Yarın ofisten sonra Brad Bey'in evine gitmeliyim.
E, tamam, bu çok güzel işte. Hem sabah onu da görmüş olursun.
Onunla konuşmaya gitmeyeceğim. Ona yarın ihbarname vermeliyim.
İyi de neden bunu yapmalısın?
Sana Malişka'nın meselesinden bahsetmiştim ya. Malişka Ranbir'e taciz davası açtı.
Ne?
Şimdi bunun için ona haber vermeliyim. Duruşma olacak. Ranbir'i mahkemeye çağırmalıyım. Ona mahkeme celbini vereceğim.
Ama bunlar iftira değil mi abla? Yani tüm hayatı ve kariyeri... Abla, bunun imajını kötü etkileyeceğini çok iyi biliyorsun değil mi? Ve o bunu asla hak etmiyor. O iyi bir insan.
Gidip ona celbi verecek misin?
Gio, gitmem gerekiyor. Benim işim bu. En büyük sorun şu ki tebligatı ona ulaştırmak için evine gitmem gerekiyor. Zaten bu yüzden garip hissediyorum. Anlıyor musun? Yani bugün evimize geldi, çay içti ama yarın ona celbi vereceğim. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. İnan bana. Kimin doğru kimin yanlış olduğunu bilmiyorum. Ki demek istediğim, kendimi çok garip hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.